Nasıl hissediyorsun?
Karmaşık.
Hayır. İyi hissediyorsun. Birimiz beyaz, birimiz siyah giymiş.
Black Siren, White Siren.
Ama seni seç. Sıfıra bas bakalım. Sıfır. Sıfır.
Sıfır nerede?
Nereye?
Doğum günü.
Kimin doğum günü?
It's my birthday.
Bacım düşme.
Topukları.
Şimdi zi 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 köprünün üstünde yürüyoruz.
Köprüler zaten meşhur.
Nereden? Nasıl meşhur?
Sen İzmir'e giderken ben Gebze'ye dönüyorum.
Aa, ben otobüste e, Aliağa'ya dönüyorum. Sena da Geb- Muğla'dan Gebze'ye otobüste dönüyor. Bizim garibanlık şaka mı otobüs? Mola yerinde durdu otobüs. Sonrasında Sena'ya dedim ki Sena aynı yerde durmuşuz, çabuk köprünün üstüne gel.
Ama gece saat dört falan.
Gece saat dört Sena dedi ki ya otobüsü kaçırırsa falan bunun anksiyetesi tuttu. Dedim ki Sena bak ben köprünün başına ortasına geliyorum, sen de gel. Belanı tutmayayım dedi. <laughs> Neyse Sena nerede? <laughs> Böyle şeyler oldu işte. Şimdi doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Evet, duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Bugün senin doğum günün. Hem sarhoşsun hem yastasın. Bir bar taburesi üstünde. Devamını getirmek istemiyorum.
Devamı gerçek olan bir şey çünkü.
Neyse ki arkadaşlar Sena benim ilkokul diyecektim ben bu sefer de.
Bir lise.
Neyse Sena benim ezelden beri arkadaşım. Canım anlatsana duygu. Ya kanka sen bugün beni sinir etmek için bence buradasın. Ya da ben ekstra çok...
Yok ya, biraz şey.
Ha pardon.
İkimizin de şey dönemi şu an.
Prime falan diyor. <laughs> Glow, glow up.
Prime. O işten geldi. Yorgun olduğu için tahammül yok. Benim de kendi özel hayatımla alakalı <laughs> tahammülüm yok.
Neden be? Ya.
Şu an mutluyum. Çünkü küçüklükten böyle hayaller kuruyorduk. Hatırlıyor musun? Acaba ileride nasıl olacak falan diye. Güzel oldu. <laughs>
Biz ve çok yakın beraberiz yani.
Evet, evet. Yine de birleştirdi kader bizi.
Biz zaten ayırmıyor ki senin yüzünden.
Sen İzmir'e <laughs> İzmir'e gittin. O bu sefer Kocaeli'ye geldi. Ben Muğla'ya gittim. Şimdi buluştuk artık.
<laughs> Diye biz. Yani. Ne düşün?
Ee, <laughs> bu yoldan ölenler oldu mum gibi söyle.
İki dolu Muzaffer.
Teşekkür ederim.
Nereye? Gerçekten yani.
Good morning. Doğum günü de kutlamaları devam ediyor. Nereye gidiyoruz?
Fethiye Caddesi.
<laughs>
Ben
Lütfen e, görünüşe böyle aldanıp abartma.
ben çok seviyorum.
Ah, bacım, beğendin mi?
Beğendim. Konsept harika.
Tadı nasıl?
Ev yemekleri.
Bir ye bakalım.
Bu meze harika. Az önce yedim.
Wow, lahmo. <laughs> Şimdi Sena'yla bir yere geldik. Ona sürpriz yapacağım. O şu an lavaboda. Pasta söyledim. Geliyor, geliyor. Havalı geliyor. Güzelliğin dillere destan. Bakın kim geliyor.
Sorun değil.
Arkadaşlar moralim çok bozuldu. Arkadaşımın doğum gününü kutlayamayacağım.
Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. <laughs>
Sürpriz olacaktı aslında.
Öyle sayıyorum. <laughs>
Çatal, çatalı getirdikleri için arkadaşım sürprizimi anladı. Ve moralim bozuldu.
Kanka ben şimdi beynimi resetliyorum. Yokmuş gibi çatallar.
Alzheimer gibi <laughs> davranır mısın?
B on ikim biraz eksilmiş gibi davranayım ama kötü olur öyle davranırsam.
Kanka şu an gerçekten inanmıyorum ya. İnsanlar doğum günüsü var dedim. Mum istiyorum dedim. Çatal ne alaka? Doğdu Sena.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Keşke şuraya Sena yazsaydık ya.
Teşekkürler. <laughs> Abart.
Dilek tut.
Dua edeyim ben. Dilek tutmayayım.
Kanka ne yapıyorsun?
Uzun sürdü dualarım. Ben üflüyorum. Teşekkür ederim Demet Hanım.
İyi ki doğdun Sena Hanım.
Teşekkürler. on beş yıl benimle birlikte olduğun için.
Gerçekten o günlerden bugünlere geldik. Neler yaşadık, neler atlattık.
Çok şükür hayattayız hala.
Çok şük şükür ederim.
Şükür ederim Rabbime. Silahım var bir de.
Ne var yine sıkarım kendimi.
Sıkarım kendime.
Dilekle hayal bence aynı şey.
Aynı değil.
Zaten bir şey hayal niye dersin? Hayal hani gerçeğe dönüşsün, dönüşmesini istediğin için hayal edersin. Dilek niye tutarsın? Bu senin isteğindir. Aslında hayal de bir istek bence. E, Enes Batur <laughs> hayal mi gerçek mi? Bence. Sence?
Ben katılıyorum.
Işık kızlar bana el yapar.
Şu kız ne kadar güzel.
Bu mu?
Beğendim ben.
Esmer olan.
Evet.
Ben daha güzelim kanka.
Fiziği güzel. Fiziği güzel. Yüzü değil, fiziği güzel.
Sena başı ağrıyor, nazar değdi düşünüyoruz. Bu yüzden kendisi <laughs> dua okuyor. Beni konuşturma dedi. Ben de dedim ki sizinle konuşayım. Sena'nın en sevdiği.
Benim en sevdiğim Gökhan ve sen. <laughs>
<laughs>
Kanka.
Hmm.
Koş, şurada bank boş.
Şimdi Sena'nın nazarı geçmedi. Bu yüzden gidiyoruz. Evde vakit geçirmeye karar verdik. Aslında bayağı bir şeyler yapıyoruz da YouTube'a biraz ara verdiğim için çekmeyi unutuyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ve bugün Kocaeli Spor maçı varmış ve e, beşinci yıl olacak neredeyse İzmit'te olalı. O yüzden yarı Kocaeli Sporlu sayılırım. Umarım kazanır Kocaeli Spor. İnşallah. Uzaktan sevda etme, girsin yerin dibine demek istiyorum. Geldiğiniz markette, yani benim fan market, yani benim evimin oradaki markette şelale çalıyor.
Herkes alışık değil ondan yemeye ama.
Şelale.
Ya alsana.
Evet, market alışverişimiz.
Aa bir.
Bir eriğin yarısı, biri sensin, biri ben. Erik değil mi bu? Mürdüm eriği.
Mürdüm erik güzel olur. Çok almadım.
Bence bu yeter. Şimdi ben bunu denemeye karar verdim. Göz hakkı. Hmm.
Tatlı mı ekşi mi?
Tatlım. Tartıyoruz arkadaşlar. Bu da benim yediğim.
Efendim?
Efendim?
Değil mi?
Mürdüm bu.
Bu şu en baş. Arabamın kusuruna bakmayın kızlar.
Kanka bir şey söyleyeceğim. YouTube'a atacağım. Dik niye çekiyorsun? Cips alalım. Cips ne alalım? Sena sen bunu seviyorsun. Bir tane bundan alalım.
Evet.
Ben hangisinden seviyorum?
Doritos.
Hangisi?
Taco.
Hangisi? Taco. Kanka saçmaladın. Nacho'yu.
Nacho, nacho.
<laughs> Herkes buna ayak kokusu derken ben bunu çok seviyorum.
Kırmızı olan daha güzel.
Bir şey söyleyeyim. Sabah bir adam öyle demişti ama asla karışmamıştı ya. Ha, bunu aldık, meyve aldık. İçecek alalım mı?
İçecek alalım. <laughs> En önemli şey.
Tamam. Gel.
Kanka limonata alalım mı?
Alalım aşkım. Şekersiz mi?
Şekersiz naneli vardı. Hayır o yeşil limon. Nane değil o.
<laughs> Tamam.
Naneli bu.
Bu naneli mi?
Galiba naneli. Demet dedi ki beş yüzdü ilk başta, neden düş düştü dedi.
Çal onları. Bacım, bacım. Poşetlerimizi aldık gidiyoruz. Guys.
Çalışıyorum.
Ee, şey, Sena pijamalı.
Beni çekme.
Hemen açtı pijamasını giydi. Sena ne kadar zor bir insan, yemin ederim. Benden de zorları varmış.
Sen daha zorsun.
Sen daha zorsun.
Tamam ben daha zorum.
Oynayalım. Ya kanka bence biz artık telefonları bırakalım. Çünkü sohbet edemiyoruz.
Tamam bırak. Kapanışı yap sonra ben de bırakacağım.
Kapanış olmaz. Kapanış olmaz. Sen S diyeceksin, ben A diyeceğim. Sonra sen ilk harfini söylemiş oldun ya.
Tamam.
Kelime türeticisi işte. Ben de son A dedim ya, Sena mesela. Anladın mı?
Tamam hadi başlayalım.
Hadi. Bir, iki, üç. M.
B.
Ne?
B.
Ben de M dedim.
B dedin sen. Sen M dedin, ben B dedim.
M dedim. Sen B dedin. Ne olabilir?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Mehtap.
Gece sen yapıyorsun. Bitiş bende. Ve alakasız bir şey. <laughs> Mehtap ne? Söyleyeyim hadi diye bir şey yok.
<laughs>
Bu bir oyun. İlk kimin aklına gelirse bir daha yapacağız. Kelimeleri değiştirelim.
Tamam.
Bir, iki, üç.
K.
T.
K dedim.
Kitap. <laughs> Dur.
Hayır be. Suyu akıtmayalım. Buradan kamu spotu.
Kanka.
Bulaşıkları yıkarken su açık olmasın. Kocaeli'nin suyu bitiyor.
<laughs> Kıyafetlerin ne, ne istiyorsun? Bu da var.
Limon. Yok limonata.
Tamam. Aç bir limonata, limonata, limonata iç.
Sen ne?
Senin.
Teşekkür ederim öyle koyduğun için.
Teşekkürler aklımda.
Kaldı.
Este. Este, Weste.
Böyleymiş.
Sen meyve yemeyecek misin?
Ya yiyeceğim şimdi, çekirdek yemek istiyorum.
Kanka ben senin için sordum. <laughs> Neden bana kızdın? Neden bana kızdı?
Kızmadım.
Bottega? De facto? So.
Benden sonra kimse değerimi biçemez.
Bir şey söyleyeyim. Sadece bunu yiyeceğiz.
Ne? Benim ketçaplı
Senin ketçaplı ye.
dayatma şey, devşirme.
Senin. Ya sen hizmet kadın.
Bu sensin. Kardeşim, biz kardeş gibiyiz o yüzden. Öyle söyledim. Niye benim cipsimden yedin? <laughs> Kavga ediyoruz sonra.
Sena'yı e, balkonuma çıkarttım. Ve bayıldı. Bayı... <laughs> Acıdı. Geçti. <laughs> Kaldırılıp verdi. İşte sırf bu yüzden. Film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? Kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor. Ölürüm de ayrılamam yar sen. Canım dostum meyve tabağı diye biz. Ama hiçbiri de böyle yükseldiğim meyveler değil bu arada. Hani muz olabilirdi, çilek, kivi, ananas.
Yemeyeceğim dedin, onları da alırdık.
Ya <laughs> sen kendini düşündün.
Meyve yemeyeceğim dedin. Ben medeniyet getirdim. Elinle niye yiyorsun?
Ama ben bu eriği hep dalından koparttığım için Artvin'de. Artvin'de.
Ben bir çiçek olsaydım.
Bu sabahki çiçeklerin adını unuttum.
Sıklamen.
Sıkleme.
Sen orkide olurdun.
Pahalı.
Bakılması çok zor. <laughs> Hemen ölüyor bakamazsan. Çürüyor kökleri.
Bir şey söyleyeyim, çok doğru. Sen bir balık olsan.
Ben niye sıklamen?
Onu çok sevdiğin için. <laughs>
Tamam.
Manolya olurdun.
Da o da güzel. Güzel kokuyor en azından. Sen bir eşya olsaydın.
Abi çamaşır makinesinden çok çektim ben. Çamaşır makinesi olmak isterdim. Sen?
Ben el- elektrik süpürgesi olurdum ben.
Sen bence kur- kurutma makinesi.
Her şeyi içinde saklıyor ya, haznesi var.
<laughs> Pislikleri. Gerçekten dört dakikadır bu videoyu çekiyoruz ve dört dakikadır armut yiyorum. <laughs> O sırada senin meyveleri değişikliği.
Çok çabuk sıkılıyor her şeyden.
Ama hayat, güneş, yağmur, bulut değişirken ben niye değişmeyeyim?
Tamam da mevsimler bile bir üç ay duruyor. <laughs> Sen üç ay durmuyorsun. Taşlar kayayı taşlar. Oğlum bizim kanımız Artvin, Rize her yer akıyor. Karadeniz'de.
Rize demesek olur mu? Arkadaşlar, <laughs> biz okula geç kalacağız. Videonun sonuna getirmek istedim. Çünkü yarın döneceğim mi? Senacığım yarın döneceğini söyledi.
Öğleden sonra giderim. Zaten iki saat yolum var benim.
Abi. Bak aynı şehirde yaşıyoruz ama iki saat yolu var kızın gerçekten. Neyse Senacığım, son duygu ve düşüncelerini alalım.
Ya <laughs> kapım. Güzel bir doğum günü kutlamasıydı.
Geçen yıl da birlikteydik.
Margarita, Margarita pizzayı ilk defa denedim ve beğendim.
Margaret.
Sadece domates sosu azdı. <laughs> Yemekteyiz programı. <laughs>
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Geçen yıla nazaran birçok şeyi kaybettim ama hala mutluyum, şükürler olsun. Biz de geçen sene de birlikteydik.
Konuş.
Geçen sene bu insanoğluna bir ders olsun. Geçen sene şikayet ettiğim şeylerin bu yıl daha fazlası yaşandı. Ve kayıplar yaşandı yani.
Ne öğrendin bu yaşında kadar?
Şükür etmeyi. Aza bile şükür etmeyi. Azken de şükür edeceksin.
Mesela insanoğlu çok şey yapıyor yani, anneye babaya sarılmıyor falan. Kardeşi önemli. Öyle değil. Sarılın. <laughs> Gidin sarılın yani. Arayın, sorun. Ne yapıyorsunuz? Çünkü bir süre sonra olmuyor yani. Çünkü kaybediyorsunuz mesela. En, en, en öğrendiğim şey bu oldu yani.
Gerçekten.
Hani geçen yılki düzenimle bu yılki düzenim arasında dağlar kadar fark var.
Aynen.
Öyle işte. Gülümseyin her şeye rağmen. Bir tane video vardı ya, en kötü gününüzde bile en şık olacağınız durumlar olacak. Benim hayatım öyle geçiyor işte şu an. Bana el salla giderken.
Bilmiyorum.
<laughs> Kanka sen şeye döndün, o kuru yemişçilerin önündeki balon var ya.
<laughs> Ay çiğ köfteciye gel. Gel.